Merhaba, Tanriverdi Sigorta'dan Oğuzhan ben. Bugün sizlere konut sigortasından bahsedeceğim. Konut sigortası günümüz şartlarında en ihtiyaç duyduğumuz sigortadır. Nedir diye soracak olursak, konut sigortası evimizdeki eşyalarımızı teminat altına almaya yarayan bir bütün sigortadır. Evimizin içindeki eşyalar, yani laminatlerimiz, koltuklarımız, mobilyalarımız, beyaz eşyalarımız, cam balkonumuz gibi birçok eşyalarımız teminat altındadır. Bugün günümüz şartlarında sadece insanlarımız D A S sigortasına yöneliyor. Bunun da sebebi nedir? Elektrik aboneliği alırken veya su aboneliği alırken D A S sigortasını zorunlu kılıyorlar. Depremden, yangından, hırsızlıktan, eşyalarımıza gelebilecek her türlü zararlardan korunmasına yarayan tek bir sigorta vardır. O da konut sigortasıdır. Yani D A S değildir. D A S sigortası evimizin yıkıldığında tamamen temeline yarayan bir sigortadır. Bu da iki bin yirmi iki yılında sadece üç yüz yirmi bin T L ödeme yapmıştır. Biliyorsunuz ki günümüzün şartlarında birçok vatandaşımızın evi gitti. Deprem oldu, sel oldu. Birçok vatandaşımız evsiz kaldı, hatta dışarıda kaldılar. Hiçbir kuruluş tarafından ödeme de alamadılar. Benim buradan istediğim veya size seslenirken aktarmaya çalıştığım tamamen konut sigortanızı yaptırmak, evinizi güvence altına almak. Tamam, geçmişe bir çare bulamayız, doğru, ama geleceği güvence altına almak için bunu yapmalıyız.